Merhaba arkadaşlar, bir Siyah Futbol programına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet, bugün yine transfer gündemleri hakkında sizlere bilgiler vereceğiz. Öncelikle her zaman Siyah Futbol'u takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. İnci Sözlüğe abone olmayı unutmayın. Şu an farklı programlarla sizlerle de olacağız. Siyah Futbol programında da her hafta olduğu gibi ligler başlıyor. Son kez bir transfer programı yapıyoruz sizlerle. Bundan sonraki haftalarda artık her hafta ligler başladığı için ligi konuşacağız.
Evet.
Tekrardan eski gündemlere, eski konularımıza dönmüş olacağız.
Programımızın kalitesi zaten geçtiğimiz programlardan belli oldu. Teixeira Beşiktaş'ta dedik, Teixeira Beşiktaş'ta. Ghezzal'ı ilk başından beri Türkiye'de Galatasaray'da oynamayacağını, Beşiktaş'a gelirse Beşiktaş'a geleceğini söyledik. Gördük İstanbul'da Beşiktaş'ta şu an Ghezzal.
Aynen öyle.
Onun dışında
Ki Beşiktaş için değil bu. Bütün takımlar için vermiş olduğumuz transfer haberlerinde her zaman siyah futbol doğruyu bildi.
evet, en doğruyu size ulaştırmaya çalıştık arkadaşlar. İzleyenler de zaten en doğruyu ulaştırdığımızı biliyorlar.
Alex Teixeira Ghezzal artık Beşiktaş'ta ve Ghezzal Çaykur Rizespor maçında kadroda olacak ama ilk 11'de oynamayacak.
İkinci yarı.
İkinci yarı oyuna girecek. Hatta ikinci yarı, yani ikinci yarıdan kastım böyle 60.
Lisans yetişti yani.
dakika, 70. dakikadan sonra hani böyle bir, çünkü Beşiktaş o dakikaya kadar 2-3-0 yapacağı için.
İlk geldiğindeki gibi motorla falan yetiştirmediler lisansını bu sefer arkadaşlar. Hemen yetiştirdiler. Cuma günü ikinci yarıda Baran'ın aldığı istihbarata göre oynayacakmış. Beşiktaşlar için sevindirici haber.
Aynen öyle. Şimdi Beşiktaşlara bazı transfer bilgilerini aktaralım. Mert Günok.
Şu an zaten Süper Lig'de transferi bitmeyen tek takım galiba Beşiktaş kaldı.
Galiba bir forvet transferi daha lazım Beşiktaş'a. Bir de bir defans lazım.
Evet.
Yani bir kaleci, bir defans, bir forvette transferi kapatacak Beşiktaş. Alabilirse bir tane de yedek sağ bek alacak. Ama onun için dediğim gibi zorunluluk yok. Alternatif olarak yapacak. Beşiktaş'ta Mert Günok artık eski bir Fenerbahçe kadrosu olmuş gibi oldu. Mehmet Topal, Josef, Salih Uçan, Mert Günok gibi oyuncular, eski Fenerbahçeliler tekrardan bir araya geliyor. Acaba 2015 yılı gibi olur mu sence?
2015 yılı olur gibi olur mu bilmiyorum ama Mert Günok gibi milli bir kaleciyi Beşiktaş'ta görmek, Şampiyonlar Ligi'nde görmek bence milli futbolcu ya.
Milli miymiş?
Böyle milli futbolcuyu Beşiktaş'ta görmek bana heyecan veriyor, Mert Günok gibi bir kaleciyi. Hem Ersin için de ben bayağı faydalı olacağını düşünüyorum açıkçası. Bu sene oynamayıp Mert'ten kapacağı her şey Ersin'in artısına olacaktır. Seneye de Ersin belki kalede olacaktır. Bu sene Ziraat Türkiye Kupası maçlarında Ersin'i kalede görürüz diye düşünüyorum. Şampiyonlar Ligi ve Lig'de de Mert Günok'u görürüz.
Ersin'e ciddi teklifler gelmişti ama Beşiktaş vermedi. Anlamadım o.
Ya bence bu sene yine lig uzun olduğu için, uzun bir maraton olduğu için Ersin'i kullanacak Sergen Hoca.
Evet.
Öyle düşünüyorum. Yani şampiyon yapmış bir kere Ersin zaten. Ben yedekte bırakacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama daha sık kalede Mert Günok'u görürüz tabii.
Stoper için Beşiktaş'ta şu an Godin bir numaralı aday ve alternatif olarak, aslında alternatif olarak nitelendirmemek lazım. David Luiz gibi bir oyuncuyu alternatif olarak nitelendiriyoruz.
Bir de aldığım habere göre Caceres de gündemde. O da 33 yaşında. Yani Beşiktaş oraya bir tecrübeli bir stoperi yerleştirecek belli.
Büyük ihtimal Godin olacak ama Godin olmazsa David Luiz olacak. İkisi de olabilir, sürpriz olur. Ama yani David Luiz birinci alternatif değil Beşiktaşlar. İlk alternatif Godin. Bana göre de Godin daha iyi.
Evet.
Yani Beşiktaş'ın oyun anlayışına Godin daha çok yakışacak diye düşünüyorum ama Godin olmazsa da David Luiz'in de çok sırıtacağını düşünmüyorum. İkisi de çok deneyim sahibi. Şampiyonlar Ligi'nde, Avrupa Ligi'nde oynamış. Hatta büyük kulüplerde forma terletmiş oyuncular.
Evet.
Beşiktaş'ın da Şampiyonlar Ligi'ne gideceğini düşünürsek çok katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Ben de katkı sağlayacağını düşünüyorum. Caceres de aynı şekilde öyle. Ama ben Caceres'in daha 3. Planda olacağını, gelirse çok fazla katkı sağlayacağını düşünmüyorum açıkçası.
Hı hı.
Şöyle genel bir değerlendirme yapmak gerekirse bence Beşiktaş yani şu an diğer 4 büyük takıma göre oranla daha iyi transferler yaptı.
Hı hı.
Şu an bence ligin şampiyonluk favorisi Beşiktaş diye düşünüyorum ben.
Ya ben de Beşiktaş'ın.
Ama şöyle bir şey ekleyeceğim. Aboubakar'ın yerini doldurabilirse Beşiktaş, yani bir forvet, sağlam bir forvet alırsa şampiyonluğun en büyük favorisi. Çünkü gerçekten geçen sene takım arkadaşlığı üst zirvedeydi ve takım oyunu farkıyla diğer takımlardan farkıyla ön plana çıkıp şampiyon olmuştu.
Hı hı.
Ve eksilen olmadı geçen seneden, artı olarak da dünya yıldızı Alex Teixeira eklendi. Salih Uçan eklendi.
Aynen öyle.
Mert Günok eklendi.
Aynen. Çok ciddi oyuncular.
Yani aynen ciddi oyuncular. Ben bu arada Şampiyonlar Ligi için de yeterli olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar.
Ben hı hı.
Ama lig için ve Ziraat Türkiye Kupası için gerçekten üst seviyede bir takım oldu.
Beşiktaş'ta forvet transferinde Diego Costa olayı artık bitti. Atletico Mineiro'ya gitti Diego Costa. Beşiktaş'ın ilk forvet adayı Chelsea'nin forveti.
Batshuayi.
Aynen öyle. Sergen abi çok istiyor. Sergen abi mi?
<laughs> Sergen <laughs>
<laughs> Sergen abi çok istiyor Batshuayi'yi. Bakalım ama olacak gibi duruyor. Oyuncuyla anlaşıldı.
Diego Costa defteri kapandı yani.
Aynen oyuncuyla anlaşıldı. Kulübüyle görüşmeler devam ediyor. Beşiktaş'ta orta saha için transfer olabilir. O da sürpriz olabilir. Şu an Nainggolan kulübünden ayrıldı. İlgilenme durumları var ama olacağını çok düşünmüyorum. Olursa da sürpriz olmaz benim için. Ama Ozan Tufan ve Nainggolan gibi bir oyuncunun
Aynen. Baştan kanka.
Ozan Tufan ve Nainggolan gibi bir oyuncu. <laughs> Ozan Tufan ve Nainggolan'ın hayır diyeceğini düşünmüyorum Beşiktaşların.
Tamam boş.
Bir Fenerbahçeli daha geliyor arkadaşlar Ozan Tufan.
Fenerbahçe'nin Vitor Pereira bence Beşiktaş'a gelmeliydi yani.
Fenerbahçe'nin A takımı oldu yani. <laughs>
En güzel bu yönet.
Arkadan kameramana söyler misin gülmesin?
Arkadaş müsaade.
<laughs>
Bence Vitor Pereira gerçekten Beşiktaş'a gelse de bu sene şampiyon olurdu. Zaten futbolcuların hepsini tanıyor yani. Beşiktaş'ta da durum bu şekilde arkadaşlar. Kiralıktan dönen futbolcuları da satamayacak gibi gözüküyor Beşiktaş. Talep yok ama seneye bu futbolculardan kurtulacak gibi duruyor. Ya ama bu sene de maaşlarını ödemek zorunda Beşiktaş. Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olmak da zorunda aynı zamanda.
Bir şey soracağım. Galatasaray parayı nereden buldu? Bak geçenki yayınımda da söyledim.
Galatasaray parayı
Galatasaray parayı nereden buldu arkadaşlar? Galatasaraylar parayı nereden buldu ya? Burak Elmas, 9.5 milyon dolar Falcao'nun yıllık ücreti. 7 milyon euro defans oyuncusuna veriyor. 4 milyon euro, 5 milyon euro gidiyor başkasına forvete veriyor. Kim? Abi oyuncuları da ilk defa duydum ha.
Nelson.
Yani Galatasaray parayı nereden buldu? Finansal fair play diyoruz. Gidiyoruz 7 milyon eurolar veriyoruz. 5 milyon eurolar veriyoruz. 9,5 milyon dolarlar veriyoruz. Onu veriyoruz, bunu veriyoruz. Sonra ne oluyor?
Sonra kulüplerimiz batıyor abi.
Batıyor. Sonra ağlıyorlar. Ağlıyorlar. Bütün kulüplerimiz ağlıyor. Burak Elmas geldi, ne oldu? Mustafa Cengiz'e ve diğer yöneticilere laf ediyordunuz. O kadar oyuncu alıyordunuz. İşte yüksek bonservisi falan diyordunuz. Kendiniz alıyorsunuz.
Bence Burak Elmas Galatasaray'ı soymaya gelmiş.
Ne farkınız var sizin? Burak Elmas, sana sesleniyorum. Burak Elmas, size sesleniyorum. Türkiye'nin en büyük takımlarından biri olan Galatasaray'ın bu kadar parasını çarçöp edemezsiniz. Bunu ben Fenerbahçe Başkanı yapsa, Beşiktaş Başkanı yapsa aynı şeyleri söylerdim. Bir futbolcuya 7 milyon eurolar Türkiye gibi bir şartlarda, özellikle finansal fair play'in olduğu bir dönemde Galatasaray'ın parasını bu kadar çok rahat harcayamazsınız. Çok mantıklı ya. Ben burada Galatasaraylılara sesleniyorum. Size bir tepki gösterin. Şu ana kadar 15-20 milyon euroya yakın oyuncu bonservisi alındı. Hatta bazıları kiralık galiba.
Batacak kulüplerimiz bakalım.
Yani yapmayın, gözünü seveyim etmeyin. Bilmediğimiz oyunculara getirmişsiniz ya. Elinize patlayacak. Sesleniyorum, elinize patlayacak.
Evet arkadaşlar, Gedson Fernandes gündemde, Fatih Terim'in bir numaralı isteği.
Gidin ona da verin 7 milyon euro.
Gedson Fernandes ne olacak bilmiyoruz. Buraya da kaç milyon euro çıkar bilmiyoruz. Burak Elmas ne yapacak bilmiyoruz.
7 milyon euro kiralık işte verecekler. Satın alma opsiyonu zorunlu falan filan muhabbetleri var. Verin anasını satayım ya. Ona da verin.
Bakalım. Bakalım ne olacak. Zaman ne gösterecek bize.
Fenerbahçe'de Burak Kapacak transferi Bursaspor'dan Emin abiden transfer geldi. Emin Adanur'dan.
Evet.
Emin Adanur Ali Koç'la bir görüşme yaptı biliyorsun İstanbul'da. Özel bir toplantı. Burak Kapacak'ı da bekledi kendisi. 8 saat süre bir beklentiden sonra Burak Kapacak gelmemişti. Ama Ali Koç'la görüştükten sonra Emin Adanur transfer artık resmiyete geldi ve Burak Kapacak Fenerbahçe'de oldu. Hayırlısı olsun. Ben iyi bir oyuncu olduğunu ben düşünüyorum.
Bence çok iyi transfer.
Fenerbahçe'de forvet transferi Sörloth gündemde ama Sörloth olmayacak arkadaşlar. Fenerbahçe Allah kerim bir tane forvet alacak. Ama kimin alacağı da belli. Çünkü Fenerbahçe de bilmiyor kim alacağını. Yani Fenerbahçe'de de aynı sıkıntılar var. Vitor Pereira, Caner...
Bence bir şey söyleyeyim mi? Forvet almayacak Fenerbahçe.
Bence de Fenerbahçe forvet almayacak. Fenerbahçe'nin bence anlam veremediğim bir şekilde Caner Erkin gibi bir sol bekin nasıl kadro dışı bırakıldığını anlamıyorum. Caner Erkin gibi bir sol bek nasıl kadro dışı bırakılır? Nasıl bırakılır abi? Sinan Günümüş. Bence iyi oyuncu. Hani Caner Erkin, Sinan'ı anlarım ama Caner Erkin nasıl yaparsınız ya? Caner Erkin, Umut Meraş'ın ayakkabısını taşır muhabbetleri falan var diye tweet'i beğendi.
Hoca çıkmaz.
Şimdi Fenerbahçe sol beki Umut Meraş'ı alıyor. Yazıklar olsun.
Ama durum şundan ibaret diye duydum ben yani. Hocayla alakalı sıkıntı var.
Hoca ile alakalı sıkıntı olabilir abi. Sen futbola bakacaksın. Hoca ile bireysel anlamdaki sıkıntıdan dolayı sen bir oyuncuyu ihraç edemezsin. Son 10 gün kalmışken oyuncu futbol kulübü şu an arayacak mı? Yani o arama eziyetine girecek mi? Bir de Caner Erkin'den bahsediyoruz ya. Türkiye'nin en iyi sol beki bana göre.
Yani bilmiyorum hoca ne düşünüyor bu konuda. Caner Erkin iyi bir sol bek. Artıları var, eksileri var. Beşiktaş'ta ben çok eksilerinin olduğunu düşünüyordum açıkçası. Ama Vitor Pereira nasıl bir düşüncede bilmiyorum. Zaten ben o fotoğrafın da hadi gel sen Vitor Pereira'yı oraya koy, Caner Erkin yanına geç, iki gülün de bir fotoğraf çekilelim de resmi sayfaya atalım da öyle bir fotoğraf olduğunu düşünüyorum.
Aynen öyle. Ben ne demiştim? Fenerbahçe Milli Hekim arkadaşlar. Şimdi oyuncunun kulübüyle bir sıkıntısı var, eski kulübüyle. Onu hallettikten sonra resmi sözleşmeyi imzalayacak. Trabzonspor'a geçelim.
Trabzonspor'da Cornelius transferi gerçekleşti.
Bence Trabzonspor, yemin ediyorum ha bunu yaz, notunu al, tarihi falan al. Cornelius ikinci Sörloth olacak.
Bence de zaten oyun tarzları da çok fazla benziyor. Sol ayaklı futbolcu, sarışın, Danimarkalı, tipi de benziyor.
Tipi de benziyor.
Her şey benziyor. İkinci Sörloth hayırlı olsun. Bence bu sene gol kralı Cornelius. Buraya da yazıyorum.
Nereye? Şuraya mı?
Buraya yazıyorum. Şuraya yazıyorum. Bu sene gol kralı Cornelius olacak.
Şuraya mı? Az önce şuraya yazmıştın.
Şuraya yazdım bu sefer. Buraya da yazacağım birazdan. <laughs> Cornelius bu sene gol kralı arkadaşlar. Sörloth aşığı olacak. Yani Sörloth'u almanıza gerek kalmadı arkadaşlar. Hem de 4 yıl sizde bu Cornelius. Trabzonspor çok iyi bir transfer yaptı. Molde ile karşılaşacak Trabzonspor. Artık futbolcuların kalitesini yavaş yavaş görmeye başlarız.
Sen ne dedin? Hangi takım?
Molde.
Mol.
Molde.
Mol.
Ne Mol?
Mol de diyorsun.
Tamam.
Ben Mol diyorum. O Mol de demiyor mu?
Evet.
Mol.
Mol ne?
Mol de. Sen demedin mi Mol de?
Tamam.
Ben de Mol dedim. Oğlum anladım.
Ananı satayım, espriyi anlamam çok geç oldu ama.
<laughs>
Geçmiş olsun kardeşim. Şuradan çıkış yapıyorsun. Siyah futbolu tek sunmaya karar verdim artık. Trabzonspor Cornelius transferiyle transferi bitirdi arkadaşlar. Süper Lig'de transfer sezonu bitmeye yakın. Beşiktaş bu sezonun bence en iyi transferlerini yapan takım oldu. Daha da yapmaya devam edecek. Forvet transferinden sonra da şampiyonun en büyük favorisi. Bunu Beşiktaşlı olduğumdan dolayı söylemiyorum. Kesinlikle objektif bakıyorum olaya. Bence de Trabzonspor'da ikinci sırayla tamamlar diye düşünüyorum. Ama gol kralı Cornelius arkadaşlar.
Bana göre arkadaşlar bu sene Süper Lig'in şampiyonluğun en büyük favorisi Beşiktaş olacak diye düşünüyorum. Galatasaray'ın da yapmış olduğu transferi hiçbir tanımadığım için bir şey de diyemeyeceğim. Görmek lazım. Ama ben en büyük adayın Trabzonspor ve Beşiktaş'ın olduğunu ama özellikle Beşiktaş'ın olduğunu, Trabzonspor'un da sonuna kadar bu işi kovalayacağını düşünüyorum. Bir Siyah Futbol programının daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
PTT Ligi'nde de Bursaspor favori görüyorum bu arada ben. İnşallah Süper Lig'e dönecekler.
Ben de öyle görüyorum. Bakalım ne olacak.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiler, saygılar.